I realized I'm a god. Think I heard a bit when I murder shit. In a moment I'll be taking off a tourniquet. When I burn 'em and I hit them in the sternum, I don't even gotta enter, but I'm gonna win the tournament. That's what I'm all about.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft'ta ne yapıyoruz? Başkan da gördüğünüz gibi e, Minecraft Premium çekilişi yapıyorum. Ama öncelikle arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum ki Minecraft Premium çekilişini FreeGgg'den aldığım hesaptan yapıyorum. Hani yani FreeGgg'den aldığım hesaptan yapıyorum, bilginiz olsun. E, yani çalını yani çalınma yani çalınması birazcık düşük ama arkadaşlar. Çünkü FreeGG bana o hesabı bana verdiği için çalınması biraz düşük. E yani Free yani FreeGgg'den aldığım hesabı premium çekiliş olarak yapıyorum. Ama tabii ki de premium hesapları girebiliyor. İsterseniz hemen geçelim. Şu anda gördüğünüz gibi ben Minecraft bir sekiz sekizdeyim. E, hemen göstereyim. Mesela buradan MyPlex'e giriyor. E, Jerry Harry server'a giriyor. Bedwars Gomene mesela e, şuradan ha, MyPlex'e girelim arkadaşlar. E, MyPlex'e giriş yapıyor. MyPlex'e girsin. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar MyPlex'e giriyor ama videoda, videoda olduğum için azıcık kasıntı yapar. Bayağı bir kasıntı yapıyor ama dur. E, şöyle az olan yere ben bir gidersem ha. Tamam, iyi. Eee lag ya lag. Her neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, premium serverlara gidebiliyor. Skin, skin de göstermek üzere arkadaşlar, gördüğünüz gibi skin bu. Skin'i benim biraz hoşuma gitti. Oo bak bunu yeni gördüm ha, cidden şunu yeni gördüm üsttekini. Her neyse. Skin görüldüğü gibi arkadaşlar böyle bir skin'i var. E, arkadan bakınışı bu, önden bakınışı ise bu. E bu zombi polis gibi bir şey herhalde ya da değişik bir şey ama polis olabilir, bilmiyorum, bir şey olabilir artık. Bilmiyorum. E, premium serverlara girebiliyor gördüğünüz gibi, hatta başka girelim isterseniz. E, şuradan Jerry Harry server'a girelim. Girelim. Gördüğünüz gibi buna da giriyor arkadaşlar, böyle bakabilirsiniz buradan hatta. Hani giriyor yani. Evet, hani bunu sadece yani yapmak için. Şimdi geldik e, çekilişe nasıl katılırız arkadaşlar. Çekilişe nasıl katılacağımız cidden çok kolay. Ee, öncelikle arkadaşlar birinci olarak kanala ab kanala abone oluyorsunuz. İkinci olarak ise yorumlara kanala abone oldum yazıp e, Skpye adresinizi bana yazıyorsunuz arkadaşlar. Çekilişe katılmak bu kadar kolay. Kanala abone oluyorsunuz ve Skpye adresini yazıyorsunuz yorumlara. Eğer ki kanala abone olmazsanız çekilişten otomatik olarak eleniyorsunuz. Her neyse, bu videoda bu kadar arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.